Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Değerli dostlar, Akademi R altıda normalde biliyorsunuz yeni başlayanlara özel bir kanal yapmıştım. E, son zamanlarda sadece maç videoları attım. E, çalışma, yani eğitimle ilgili bir şeyler atmadım. E, son zamanlarda yine yaşadığımız, maçlarda yaşanan bir durumdan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Özellikle yeni başlayanlar için anlatıyorum bunu. Değerli dostlar, atakta, özellikle atakta bir e, reinforce açmaya giderken veya içeri girmeden önce önceliğimiz ne olacak? Güvenlik. Yani önce hareket, aksiyon yapacağımız alanı güven, güvene almamız lazım. Ve bu güvene alma işleminde kesinlikle önemli operatörler, mesela reinforce açacaksa eğer Ace veya Thermite bu aksiyonda ilk olarak yer almayacak kişiler olması lazım. Çünkü onlar giderse reinforce'ları açamayız ve işimiz biter. Şimdi bunu Clubhouse haritasında göstermek istiyorum. Hem güvenlik olarak ne yapmamız gerektiğini hem de örnek maçtan bir video ile bunu size göstermek istiyorum değerli dostlar. Evet değerli dostlar, şimdi e, Clubhouse'tayız. Reinforce açmaya gideceğiz. En güvenli nokta olarak ben main gate'i görüyorum genellikle. Her ne kadar karşıdan gözükse de. E, Ace alalım mesela. Normalde Ace almayacağız. Burada Claymore olmamız lazım. Ama faydalı bir operatör olarak Nomad'i burada tercih etmenizi öneririm. Neden diyeceksin, onu da göstereceğim.
We need to locate a bomb.
Şimdi güvenli bölge niye diyorum? Çünkü burada iki tane araba var. Şu kapıdan çıkarsan sizi yani şuradan görebilirler ama büyük olasılıkla yapmazlar onu. Daha çok şu tarafa gidenlere bakıyorlar. Şimdi Nomad neden alıyoruz değerli dostlar? Şimdi şu, şu Reinforce'ı açacağız. Burada iki tane tehlikeli yer var. Birincisi bu cam. İkincisi bu kapı. Bu iki kapıyı da güvenli altına almamız lazım. Fakat artık Claymore'lar şuraya ve şuraya koyulduğundan e, defans operatörleri Impact Grenade alarak bu e, Claymore'u def edebiliyorlar.
Ten seconds.
Ama yine de koymamız lazım. Nomad olursa daha güzel olur.
Five seconds.
Eğer Nomad alırsanız daha faydalı olur sizin için. Şimdi burada bir operasyon yapalım.
You must locate and defuse a bomb.
Gördüğünüz gibi bakın. Burada şu an güvendeyim. İsterseniz buradan geçerseniz daha da güvende olursunuz. Orada, orada şuradan bir şey var. Görebilirse oradan görür. Ama onun dışında görmez. Kameralara mutlaka alıyoruz. Şimdi bu kapıdan çıkanlar burada Claymore olduğunu biliyorlar aslında. Çoğu zaman bilirler. Şu, şuraya gelirseniz şöyle koyarsanız bakın. Buraya çıkış yapması lazım. Ama bu çok kötü oluyor gördüğünüz gibi. Buraya kadar çıkıp rahatça vurabiliyor. O yüzden bu Claymore'un tam sağda olması lazım. Yani çizginin böyle tak karşıya gelmesi lazım. Evet, bunu alamaması lazım. Yani buradan çıkması için yine bir şey oluyor ama yine de çıkamaz. Onun yerine ne yapabiliriz? Böyle çapraz koyabiliriz.
Gördüğünüz gibi o zaman çıkamaz. İkinci olarak bu pencereye bir Claymore koymamız lazım. Ben koyma taraftarım, bu taraftayım. Buraya koyun. Çünkü içeriden çıkış yapacak. Şurayı kralına göstereyim size. Buradan run out atacak kişi genellikle Claymore sağ, bu tarafa çıkış yapacağı için sarkanlar Claymore'a bakar ama Claymore arkadaysa alamaz. Neden buraya Claymore koyuyoruz iki tane? Çünkü açma işini buradan yapacağız değerli dostlar. Buraya çıkacağız. Reinforce'u açacağız. Biz burada Reinforce açma işlemi yaparken Thatcher olacak, işte atıyorum E M P bombası olan başka bir operatör olacak. Şuradan, şu kapıdan, garaj kapısından. Buradaki o kadar etkili değil ama bir de şu pencereden çıkıp run out atıyorlar. Bunu engellemeniz lazım. Bu işlemi yaptıktan sonra, yani Claymore'lama işlemini yaptıktan sonra buraya çıkış yapacağız. Eğer açıcıysanız şu üst tarafa tırmanıp buradan gelip bekleyebilirsiniz. Önce operasyon hazırlansın, ondan sonra siz gelin. Şimdi maçtan bir örnek göstereyim size. Ve bu örnekte neden buraya güvenlik altına almamız gerektiğini görelim. Evet, Clubhouse'dayız. Ben Bandit oynuyorum. Eskiden olsaydı orada Impact'te yaralanmıştı, şey, yaralanmıştık.
Advised, Op four has found a bomb.
Setup'ımızı kuruyoruz.
Arkadan rushlayabilirler. Arkaya dikkat edin ha.
Evet, şeyde biri arkadan rushlayabilirler.
Rotasyonumuz yok.
Rotasyonumuz yok.
We need rotation.
Genellikle defansta da shotgun'ı olan bir operatör almamız lazım. Yani bir kişinin shotgun olması lazım. Mutlaka. Şimdi burada amacım aşağı inip run out atmak benim.
Ten seconds remaining.
Hızlı acele ediyorum bir an önce gitmek için. Geç kaldığımda heyecanlanıyorum. Şimdi gidiyorum aşağıya.
Down to five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Burayı kırdım. Ses dinleyeceğim ve run out yapacağım. Biri çıkıyor. Çıkıyor bakın. Kim gitti? Bir daha izleyelim. Termite gitti. Termite çıkıyor. Claymore yok. Yanında bir koruyucu arkadaşı yok. Yani hani Claymore koymasanız bile en azından biri bu pencereyi koruyabilir. Termite buradan çıkıyor ve en önemli oyuncular şu an. Termite gidince ne olacak? Tabii ki Reinforce açamayacaklar. Eğer ikinci bir hard breacher'ları yoksa artık bu takımın içeri girmesi çok zor değerli dostlar. Ve nitekim de giremediler. Bu, bu roundu kazandık. Tabii benim aim'im kötü ama ona bakmayın.
Thermite dead, diffuser down.
Hemen yukarı kaçıyorum. Evet değerli dostlar. Olay bu. Ee, dediğim gibi size göstermek istediğim şey e, kesinlikle önce güvenlik altına alın hareket yapacağınız yeri. Ondan sonra e, aksiyona girişin. Her hemen hemen her şeyde bu var. Yani köşkte de var. E, Consulate haritasında da var. Önce diyelim bir cama, daha önce de anlattık bunun videolarını. Bir cama sarkacaksanız, camdan oynayacaksanız, yani sizi camdan oynarken rahatsız edecek defans operatörlerinin çıkabileceği, run out yapabileceği yerleri mutlaka Claymore veya Nomad'le korumanız lazım. Yeni videolarda görüşürüz.